Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün e, yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Perşembe. Ben Evren İşbilen, Art T V'nin amatör e, işler yapan ama e, amatörlüğün getirdiği bazı imkanları da alabildiğine zorlamak isteyen bir kişiyim. Tabii hem bunları hazırlayıp çekip yüklüyorum hem de içeriğini oluşturuyorum. Ve bu içerik de çoğu kez e, çeşitli araştırma gündemlerimin veya düşünme faaliyetlerimin bir hülasası mahiyetinde oluyor. Dolayısıyla benim buradaki yüküm bir hayli fazla. Hem işin teknik kısmını ve e, yapılması icap eden yayıncılık kısmını yapıyorum. Hem de özgün içeriklerini ve gündemlerini oluşturma gibi belki ondan da zor bir şeyi de yapıyorum. Dolayısıyla benim yüküm iki cinsten oluyor. Şimdi o bakımdan niçin iki aylık uzun bir ara verdin denilince, e tabii insanın dolması ve birikmesi için kendisini <laughs> biraz besiye çekmesi gerekir. Mütemadiyen rutin şeylerle uğraşılarak orijinal ve özgün düşünce birikir mi? Toprağın dahi ara sıra nadasa bırakılması gerekir ki e, dinlensin ve sonraki zamanda daha verimli ürün versin. Şimdi e, tabii aklıma fikirler geldikçe ben yine bunları yazıyorum, yorumluyorum, düşünüyorum ve olgunlaştığı kanaatine vardığında sunuyorum. Şimdi mesela bir izleyenimiz sicim teorisinden bahseder misin dedi de ben e, sicim teorisiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Sadece öyle bir teorinin ismini biliyorum. Bir de İngilizcesini biliyorum. String Theory. Galiba fizikle ilgili bir teoriymiş. Hiçbir şey bilmiyorum o konu hakkında. Dolayısıyla bir şey bilmediğim bir konuda bir yerden, bir ansiklopediden o çeviri yaparak onu yorumlamaya kalkışmam e, şeylik olur yani, saçmalık olur. Onun yerine ben şunu yapayım. Şimdi bu güneş saatlerini anlamaya gayret eden ama aslında anladığımız kadarıyla matematiğin çeşitli boyutlarını, kapılarını da açan bu ilginç konuda bir ileri hamleyi daha yaparak bu konuyla ilgili düşündüğüm bazı fikirleri e, mümkün olduğu kadar e, rasyonel bir üslupla ve e, yorumla sunmaya önce sonra yorumlamaya gayret edeyim. Şimdi tabii aslında ben notlarımı hazırladım ama öncelikle umumi olarak konuşarak şöyle bir meselenin mahiyetini anlatmayı, ondan sonra şu defteri mümkünse bir tahtaya çevirip oraya odaklanarak bu cihazla onun üzerinden anlatmayı münasip görüyorum. Şimdi matematikte hepimizin üzerine boca edilen bir takım kavramlar vardır ya, cebirle ilgili kavramları boca ederler belli bir yaşta, hatta yaşından önce bazen. Bir de şu meşhur a kare eşittir b kare artı c kare diye bilinen dik üçgen bağıntısı ya Pitagoras bağıntısı. Şimdi e, bu konuyla acaba bu güneş saatleri konusunda oluşan üçgenlerin bir alakası yok mudur diye bir fikri merak ile ben bu konuyu epeyce düşündüm. Şimdi eğer çubuk dik duruyorsa bunu bir dik üçgenin yüksekliğine teşbih ederek düşünmek mümkün. Gölge oluştuğunda o gölge üçgenin tabanıdır diye düşünsek ki hassasiyetle ölçülebiliyor. Böyle bir imkan var. Şimdi çubuğun boyu da hassasiyetle ölçülebiliyor. Bir çizgi diğerine dik. E, üçüncü çizgiyi e, tarif ederek veya tahayyül ederek gölgenin bittiği uç noktasını e, çubuğun külahının sivri noktasına birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz üçüncü çizgiyi çizerek bunu e, ölçüye aldığımız düzleme dik, onu dik kesen bir düzlemde bir dik üçgen olarak tahayyül ve tasvir edelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu anlıyoruz. Şimdi e, gölge sabit değildir. Gölge hareket etmektedir. Ama gölgenin burada kendisini değil, bittiği uç noktasını günlük gölge hattı üzerinde muharrik, yani hareketli bir nokta olarak düşünüyoruz ki öyle zaten. Aksini düşünmek abes olur.
Biz e, gözlemi yaptığımız an itibarıyla sabit gibi algılasak bile akıl gözüyle e, görmeye gayret ederek düşündüğümüzde o noktanın e, sabit olmadığını ve e, bizim gözlemi yaptığımız andan itibaren geçen pek küçük bir süreden sonra henüz e, gözümüzle veya bir cihazla ayırt edemesek bile konumunun değişmiş olduğunu biliyoruz. Şimdi bu pek küçük süre parçacığına mesela matematikte genellikle pek küçük nicelikleri temsil eden yota harfiyle T yota diyelim. Böyle bir sürecik geçiyor. Şimdi diyelim ki T sıfırdan başlıyoruz. T yota diye bir sürecik geçiyor. T bir süresine varıyoruz. Şimdi mesela bir de matematikte farkları genellikle temsil eden delta sembolü vardır. Orada delta sem- sembolüyle bir farkı aslında tespit ediyoruz. O fark nedir? Ee, T bir süresinin T sıfır süresinden farkıdır. Yani onu da aslında matematiksel olarak belki yazmaya gayret edersek T bir eksi T sıfır eşittir T yota eşittir delta T diyebiliriz ona. Sürede bir pek küçük bir değişim oluyor. Bunun menzilini tarif edebiliriz diye düşünüyorum. Mesela saniyenin onda biri, yüzde biri, binde biri, on binde biri. Artık o konuda e, bilmiyorum. İnsanın hayal hanesine bağlı. Netice itibariyle pek küçük bir sürecik geçiyor. Zaten şöyle düşünelim. Bütün hareketler veya hareketlerin gölge gibi bir iz düşümleri e, mutlaka belirli veya belirlenebilecek süreler içerisinde oluyor. Biz hareketi veya hareketin iz düşümünü süresiz olarak pek tasavvur edemiyoruz. Şimdi e, bizim iz düşümünü ölçtüğümüz hareket aslında e, reel bir hareket olup biz gözlemi yerküre üzerinden yaptığımız için yerkürenin öz hareketlerinden ötürü, ki bu mütemadiyen ola gelen bir şey, O hareketin durması mevzu bahis değil. Onda tabii fizikteki atalet kanunundan biliyoruz. Vis insita'dan biliyoruz. Yerküre yükünü almış bir gemi gibi uzayda. Hamulesini yükünü almış. Böyle bir şeyin durması e, pek tasavvur edilemez. Habire dönüyor. Şimdi bu durumda biz gözlemi o kürenin üzerindeki bir konumdan yapan gözlemciler minimum gök cismini hareketli görüyoruz. Ama daha ziyade bizim e, gözümüzle seçerek saatlik olarak gördüğümüz, gözlemlediğimiz hareketler yerkürenin öz hareketlerinden kaynaklanıyor. Ha, kendilerine mahsus hareketleri var da şimdi e, iptidai olarak baktığımızda pek çoğunun benzer kavisleri ve benzer yönü izlediği fikriyle bunu kavruyoruz zaten. Ama ilginçtir. E, şimdi insanoğlu eski çağlarda uzun süre bilginleri bile bunu kavrayamamış ve bildiğiniz üzere yerküreyi kozmosun merkezinde sabit bir küre olarak düşünmüşler, buna inanmışlar. Şimdi yerkürenin mütemadiyen olagelen öz hareketlerinden ötürü ve tabii yerküre üzerindeki gözlemcinin konumuna bağlı olarak az bir süre içerisinde bile gözünüzle bakarak e, gördüğünüzde bile güneşin, ayın diskinin konumunun değiştiğini görüyorsunuz. Şimdi ama bunu o şekilde ölçmek mümkün değil. Ama kağıt üzerinde gölgenin iz düşümlerini alarak bunu bir, bir, bir nevi o konum değiştirmelerin <clears throat> bir e, iz düşümü veya türevi olarak düşünerek onu analiz etmek mümkün. Peki o zaman akla şu soru geliyor. Şimdi bu hareket mütemadi olduğuna göre o zaman biz hareketin e, kağıt üzerindeki çizgiler ve noktalarla olan veya alanlarla olan tasvirini statik kabul edebilir miyiz? Hayır, kesinlikle. O da aslında hareketli. Şimdi o zaman noktayı bir hat üzerinde hareket eden bir şey olarak düşüneceğiz. Noktayla noktayı birleştiren çizgiyi de belli sürelerde belli alanları tarayan dinamik bir şey olarak göreceğiz. Şimdi <clears throat> bu durumda tabii geometrinin statik bir takım şeyleriyle bir analiz yapabiliriz ama Hakikate daha yakın olanı bunları dinamik şeyler olarak yorumlamaktır. Ha, şimdi gözlem bir anda yapılıyor diyelim. Yani noktayı tespit ettiğimiz an itibariyle sanki o şeyin fotoğrafını çekmiş oluyoruz da o an itibariyle. Fakat süresi ne kadar az olursa olsun müteakip bir anda yaptığımız gözlemde yota süresinin geçtiğini biliyoruz. Şimdi gözümüzle veya bir cihazla noktayı noktadan henüz tefrik edemesek, ayırt edemesek bile aslında o noktanın sabit olmadığını aklımızla biliyoruz. Şimdi o bakımdan bunu tespit ettikten sonra ikinci konuya geçelim. Şimdi ilk yaptığımız gözlemde anda sabit diye varsaydığımız noktayı çubuğun dikey çıkarıldığı noktaya birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz doğru hattı taban sabit olan, deney boyunca sabit olan e, ama aslında yine boyu ayarlanabilen, yani yine aslında ona variable demek mümkün. Ama bir defa seçildikten sonra sabit gibi düşünebiliriz. Şimdi sabit ölçülü bir yüksekliği olan ama tabanın ölçüsü bir miktar değişmiş, daralmış veya genişlemiş bir e, iki çizgi var. Peki bunların hipotenüsünü yine aynı mantıkla birleştirdiğimizde eğer ki bir üçgenin e, bir yüksekliği sabit kalırken tabanı daralmış veya genişlemişse hipotenüsün sabit kalması mümkün mü? Şimdi bunun sabit olamayacağını da e, denklemleri sağduyuyla yorumladığımızda anlıyoruz. Şimdi başlangıçta diyelim hipotenüs c kareydi. Eşittir a kare diyelim o çubuğun boyu, o sabit. Ancak diğer terimde küçük bir azalma veya küçük bir artış var. Yota ölçüsünde diyelim ona. E şimdi bu durumda ilk durumdaki C değerinin muhafaza edilmesi mümkün mü? Bence değil. Şimdi oradaki üç terimden sabit olanı var. Çubuğun boyu, ama gölgenin boyu mütemadiyen değişiyor. Çünkü nokta çizgi, çizgi üzerinde, günlük gölge çizgisi üzerinde hareketli olduğu için yota e, diyebileceğimiz pek küçük bir sürecik geçmiş olsa bile E, gözlemi yaptığımız ikinci andaki gölge boyunun farklılaşmış olması gerekir. E bu durumda da tasavvur ettiğimiz hipotenüsün ölçüsü aynı kalamaz. Şimdi bu bana çok yalın bir olgu gibi geliyor şu anda. Dolayısıyla yine o belki bağıntı tutacak olsa bile yeni ölçülerle tutması lazım. Şimdi işte bugün yorumlayacağım, biraz daha belki teferruatına girmeye gayret edeceğim konu şu. Şimdi böyle bir durum eğer bir hem fiziki hem de matematiksel bir olguysa, bu durumda acaba pek küçük bir sürecik yota t süreci geçtikten sonraki vaziyeti itibarıyla gölge boyunda azıcık bir azalış ve buna tekabül eden hipotenüsün boyunda azıcık bir azalış varsa, bu ikinci gözlem anı itibariyle bunu matematiğin lisanıyla nasıl temsil ederiz, nasıl yorumlarız, çeşitli işlemleri nasıl yaparız ve buradan nasıl bazı yeni fikirlere varırız? İşte gündemim bu.